Hadi başlayalım. Size Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşadığım bu hayatı anlatmaya çalışacağım. Nasıl bir bu şekilde yasallık aldığım konusunda, nasıl bu hale geldim, nasıl başarılı olduğum konusunda size biraz bilgilendirmeye çalışacağım. Kısa bir video yapmak istiyorum. Umarım başarırım. Okey. Amerika Birleşik Devletleri mükemmel bir devlettir. Kesinlikle yaşam koşullarıyla, insana vermiş olduğu değerle, kaliteli insana yapmış olduğu yatırımla gerçekten Amerika harika bir devlettir. Ben bu Amerika'ya bilinçli bir şekilde geldim ve bilinçli bir şekilde Amerikan vatandaşı olmaya Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olmaya karar verdim ve o yolda ilerledim. Ve şu an Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı oldum. Aşağı yukarı bir ay kadar oluyor. Heyecan vericiydi, dolu dolu bir zamandı ve öğretici, yeni şeyler keşfettim, yeni ufuklar açtım kendime ve gerçekten başarılı olmanın tadını şu an çıkartıyorum. Okay. Amerika Birleşik Devletleri'ne aşağı yukarı 2021'in sonlarında geldim ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yasallık alma şansını elde ettim. Kimisi evlilik üzerinden vatandaşlık alır, kimisi ise iş üzerinden, kimisi ise sponsor sayesinde bir şekilde vatandaşlık alır. Onun haricinde ise özel bir durumla birlikte yasallık alan insanlarımız vardır. Ve onlardan ben de bir tanesiydim. Ve Green Card'ımı aldıktan sonra 2 yıl geçmesine rağmen 10 yıllık Green Card'ım gelmedi ve nasılsa avukatım dedi ki bana vatandaşlık gelecek Ağustos'ta. Ağustos ayında bekle, zaten vatandaş olacaksın. 10 yıllık Green Card'ın da ihtiyacın olmayacak. Dediği gibi de oldu. Ağustos ayında başvuru yaptıktan sonra ChatGPT gibi uygulamalar bana bir yıl kadar sürebileceğini, hatta 1,5 yıla kadar uzayabilecek olduğunu söylediler. Ama hiç de öyle sürmedi. Bir anda vatandaşlık interview'm geldi. Peki ben ne yaptım? Hemen bir avukat ayarladım. Çünkü bu işleri amatör bir şekilde yapmak istemediğim için ve ben garantici bir insan olduğum için hiç korkmadım, hiç düşünmedim bile. Zaten hazırlıklıydım maddi ve manevi ve hemen en iyi avukatı tuttum. En pahalısı olsa bile sorun değildim. Piyasadaki en iyi avukatı tuttum ve ben aşağı yukarı tahminime göre 4000 dolar falan mal olsa bile gerçekten hak ettiğini düşünüyorum avukatımın. Evraklarımı avukat kesinlikle takip etti. Kendime asla güvenmem. Kendimi çok sever, çok güvenirim ama mutlaka kendimi kontrol edecek sistemler bulurum. Avukat da bana bunu yaptı. Sonra başvuru yaptıktan hemen sonra 1,5 yıla kadar süreceğini söyleyen sistem bana 2 ay sonraya gün verdi. 2-2,5 ay sonraya gün verdi. O gün geldiğinde avukatım beni arayıp da dediğinde Tevfik iyi misin, sana bir şey söyleyeceğim, hazırlıklı mısın dediği anda ben anladım zaten ve arabayı kenara çektim ve 1,5 saat kadar kendime gelemediğimi hatırlıyorum. İnsan uzun zaman 5,5 sene yakın beklerse bu olayı insan deşarj olması biraz sürüyor. 1,5 saat falan sürdü benim kendime gelmem. Arkasından 1,5 saatin arkasından arabaya binip hareket edince avukatım bana günü de söyledi ve o yola çıktık. Hazırlanmamız gereken sorular vardı. Bunlar bize Göçmenlik Dairesi'nin vermiş olduğu sorular. 100 tane soru veriyorlar. Şu kitaptan mutlaka çalışın. Bu kitaptan mutlaka çalışın. Bu kitap içerisindeki bilgiler kesinlikle sorulan bilgilerdir. Arayacak olduğunuz her türlü sorunun ve cevabın <laughs> olduğu bir kitap. Buradan başka hiçbir yerden çalışmamanızı tavsiye ederim. Güncel olsun sadece. Yani başkan değişir, senatörler değişir. Güncel olmasını mutlaka isteyin. Biz şu an 2025 yılındayız, ortalarındayız. Sizler farklı yıllarda vatandaşlık alıyor olabilirsiniz. O yüzden bu kitabın mutlaka güncelini isteyin. Okey. Ben nasıl çalıştım? İçerisinde tam tamına 100 soru var. Tek tek okudum, tek tek cevapladım. Sonra kapattım. Tekrar cevaplamaya çalıştım soru karşısında ve yapamadığımı fark ettim. 100 sorunun sadece 33 sorusuna cevap verebildiğimi fark ettim ve güne birkaç gün kalmıştı. Ben de hemen çözüm bulmam gerekiyordu. Sağ olsun Türkiye'deki bir arkadaşımı aradım. Bana nasıl ders çalışılacağını öğretti desem yeri var birkaç saat içerisinde. Sonra elime şöyle kağıtlar aldım. Bu kağıtların üzerinde soru, arkasında cevap. Soru ve arkasında cevap olmak kaydıyla bütün soruları yazdım. %33 cevap verebilirken bir gecede %98 doğru cevap vermeye başladım. Ve son 2 gün kala bunları ezberlemek değil yuttum desem yeri var. Her soru için bir kağıt. Her soru için bir kağıt. Her soru için bir kağıt. 100 soru için gerekirse 100 tane de kağıt hazırlayın. A4'ü 4 parçaya bölün önüne. Soruyu yazın, arkasına ise cevabı yazın. Çok işe yaradı. Ben bu şekilde %98 doğru cevap vermeye başladım. Evet, sonra interview günü geldi. Kesinlikle ciddiye alın. Kesinlikle avukatınızla içeri girmeyi asla ihmal etmeyin. Ben avukatımla girdim. 10 yıllık green card'ım gelmemişti.
O yüzden ben iki interview'e girdim desem yeri var. Çünkü hem 10 yıllık Green Card için interview'e girdim aynı anda ve 10 yıllığın haricinde vatandaşlık için interview'e girdim. Pekala. Şimdi sana 10 tane soru sorar. Avukat arkandayken sana güzel tane tane bir şekilde 10 tane soru sorar. Bunun ilk 6 tanesini cevapladığın zaman 7. soruyu sormaz. Eğer sorularda bilemediklerin varsa atlar ama sana sadece 4 tane şansın vardır hata yapmak için. Ama bu sistemi yaptıktan sonra emin ol ihtiyacın kalmayacak. Çoğunlukla kolay yerden sorduklarını sana söyleyebilirim. Bana Louisiana'nın ne zaman kimler tarafından alındığını sordu. Pasifik Okyanusu'nun hangi tarafta olduğunu sordu. Sonra kurucu başkanımızın kimin olduğunu sordu. Yani basit sorular soruyor ama siz yine de işinizi şansa bırakmayın. Yazma olayı giriyor ama yine de bu kitabın içerisinde size hangi kelimeleri yazdırıp hangi kelimeleri okutacağıyla ilgili bir bölüm var. Hadi bakalım bulabilecek miyiz? Mesela okumak için burası, yazmak için işte bunları istiyor. Bunların içerisinde bir kelime ayarlıyor sana ama onu da memur değil, bilgisayar yani sistem size soruyor. Sizden yazmanı istiyor. Önüne bir tane plaket koyuyor veya excuse me, tablet veriyor. Tablette yazmanızı istiyor. Tablete yazıyorsunuz ve ayrıca okuma kısmı geliyor. Okuyorsunuz. Bunu geçtiğiniz zaman size 100 soru daha soracak. Ama bunlar için korkma. Kesinlikle avukatına sor. Sana bir soru listesi verecek. Hepsine no diyeceksin. İşin sırrı şu, bu 100-150 sorunun içerisinden, ekstra 150 soru pardon, 150 sorunun içerisinde sadece 5 tanesine evet demen gerekiyor. Bu da şöyle. Eğer hükümet, eğer yasa senden isterse, if you law, hep bunu karıştırıyorum, if you law diye başlayan kelimelere evet demen gerekecek. Bunların ne olduklarını anla. Ben burada çok fazla ayrıntılı bilgi vermeyeyim sana. Anla, oku ve ne olduğunu bilerek cevap ver. If the law, yani hükümet yasa senden isterse Amerika için savaşır mısın gibi. Amerika Birleşik Devletleri'nin, yani vatandaşı olacak olduğun bu devletin sana nasıl derler, Karşı savunmasında her zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında olacak mısın? Evet. Elbette olacaksın. Bunun gibi sana sorular soracaklar. <clears throat> Soruyu kesinlikle doğru anla. Doğru anlayamadığın zaman <clears throat> kesinlikle ama kesinlikle soruyu tekrar sordur. Ben aynı soruyu 4 defa tekrarlattığımı hatırlıyorum. Anlamadım. Dedim lütfen tekrar, lütfen tekrar, lütfen tekrar. Benimki 10 yıllık green card'ım gelmediği için vatandaşlığım onaylandı. Ama 2 yıllık green card'ım ile 10 yıllık green card'ımın arasındaki boşlukta ve vatandaşlık hak kazanmış olduğum tarih arasında yapmış olduğum bir suçu araştırmak için benden biraz zaman istediler. 1 ile 2 ay arasında dediler. Ama avukatım bana baktı, sorun etme dedi. Ben anladım çünkü ne olur ne olmaz diye uzatıyorlar olayı, süreyi uzatıyorlar. 2 hafta sonra benim seremoni tarihimi verdiler. Şimdi uzun zamandır böyle bir video çekmek istemiştim. Şimdi seremoniye yani yemin törenine doğru gidiyorum. YouTube'da Amerika vatandaşlığı hakkında ben de bilgi edinmek için çok video izledim. Birçoğunda da arabayla böyle heyecanlı bir şekilde seremoniye giden insanları görmüştüm ve ben de çok hevesliydim şöyle bir video çekmek için ve şu an o videoyu çekiyorum. Saat 1'de randevumuz var. Bu randevu yemin töreni ve vatandaşlık belgelerimi alacağım. Heyecanlıyım, mutluyum. İki vatandaş olacağım, çift vatandaşlık alacağım. Hem Türkiye vatandaşım hem de Amerikan vatandaşlığı. Artık dünya üzerinde çift ülke vatandaşı olarak gezeceğim. Bu büyük bir heyecan verici bir şey benim için. Mutluyum. Kesinlikle kılık kıyafetinize dikkat edin. Kesinlikle kılık kıyafetinize dikkat edin. Heyecanım böylesi. Şimdi içerideyim. Yarım saat kadar sonra içeri alacaklar bizi ve yemin töreni olacak. Ben de şu an bu yurttaşlık belgelerinin verildiği ofisin tuvaletindeyim. Son bir yakışıklılık kontrolü. Öyle sokak kıyafetiymiş. Akşamları arkadaşlarınızla sokağa çıktığınız zamanki kıyafetlermiş. Sakın ama buna asla dikkat edin. Ki zaten olmanız gereken şey tertemiz, tıraş olunmuş, kız arkadaşlarımızsa, kız kardeşlerimizdenseniz tertemiz, makyajınız yapılmış, kıyafetleriniz derli toparlı. Erkeklerimiz ise olabildiği kadar bizi yansıtan tertemiz kılık kıyafetle ben rahatım, girerim alırım falan yapmayın. Saygınızı gösterin ve bu devletin vatandaşlığını güzelce alın.
Nasıl bir heyecan olduğunu anlatmak çok zor. İçerisi tıklım tıklım insan dolu. Burada kamerayla çekim yapmak da yasak ama ben telefonu saatlerdir elimde tutuyorum geldiğinden beri. Ve herhalde ufak bir kayıttan bir şey olacağını zannetmiyorum. Şu an içerideyiz. Arkada bir sürü insan var. Hepsi seremoni için burada. Çok büyük bir heyecan. Sonunda bitti. Seremoniye katılacaksınız. Seremonide korkmayın. Kiminle gelirsiniz gelin. Sizi önce içeri alacaklar. Sonra seremoninizi izlemek için yakınınızı da içeri alacaklar. Orada seremoniniz yapılacak. Size vatandaşlık belgeniz verilecek.
Odia Andy Okipioma. Tevfik Ersoy. Loida Danaher.
Benim vatandaşlık belgem seremoni tarihinde getirildi, verildi. Herkesin olduğu gibi ben de aldım. Bildiğiniz bir diplomaya benziyor. Üzerinde sizin resminiz olan ve artık sizin vatandaş olduğunuza dair bir belge. Onu da aldığınız zaman artık siz bir Amerikan vatandaşısınız. Kutlarım, başardınız. Zor olmuş olabilir. Kimisi 5 yıl, kimisi 20 sene sürebilir. Benimki 5 yılda neticelendi. Kimisi ise 20 sene sürebilir. Hayırlısıyla başardığınızı düşünün ve iyinin en iyisi olmaya devam edin. Ben hemen Florida'ya geri döndüm. Çalıştığım yer Florida'da. Hemen pasaport başvurumda bulundum. Çünkü artık özgür olmak istiyordum. Artık özgür olmak istiyordum. Hemen hemen her gün buraya bakıyorum. Aradığım şeyi bulmaya. <laughs> Ve pasaportum şöyle düz tutayım. Bir zarfın içerisinde geldi. Onu şu ana kadar açmadım. Bu zarfı şu ana kadar açmadım. Ve şu an sizin yanınızda, yani bu videoda bu zarfı açacağım. Çok duyguluyum. Gerçekten. Çünkü çok uğraştım, çok çalıştım. Çok ödün verdim. Ama artık bitti. Bundan sonra artık bitti. Evet. Açıyorum zarfı.
<laughs> 2 gündür bu zarf. 2 gündür bu zarf. Bilgisayar masamın üzerinde duruyor. Çalışma masamın üzerinde duruyor. <laughs> Bir de başka bir şey çıkıyormuş. <laughs> Evet. Amerikan pasaportu. Hı? Amerikan pasaportu. Amerikan pasaportu. Ha? Teşekkür ederim. Böyle. Amerikan pasaportu. Evet, evet. Pasaportum geldi. Evet arkadaşlar. Amerikan pasaportu. Evet. Kısaca böyle. Amerika'da vatandaşlık almak heyecan verici bir şey. 152 devlete bildiğim kadarıyla vizesiz girebiliyorum veyahut da kapıda vize alarak girebiliyoruz. 10 yıllık vermişler bunu. 10 sene sonra tekrar yenisini alacağız. Japonya, Çin, Meksika tarafları, South America mıydı neydi işte. Her yerine girebileceğiz. Evet, sayfalarında Amerika ile alakalı resimler var. Tren var. Büyük Hawaii. Mısır tarlaları. Ve evet, pasaportum geldi. Teşekkürler. Hepinizi seviyorum.